Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Tuğçe'cim nasılsın? Hoş geldin.
Emre'cim görüyorsun. <laughs> Ortam şahane. Bir sıfır önde başladım.
Ya, süpersin.
Demek ki hikayem de tutarsa bugün bütün like'lar bana, Erkan'ı tokatlıyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
Dinliyoruz.
Şimdi e, bana bir sinema filmi teklifi geldi. Böyle çok sevdiğim bir hocam var. O dedi ki Tuğçe gel oyna falan. Bayağı da güzel bir rol. Hatta böyle daha ufak ufak oynuyordum. Bunda böyle çok daha güzel bir rolüm var. Ben de dedim ki ulan dedim her gittiğim sinema filminde herkes de dedim göte şaplak oluyoruz dedim, enseye patlak dedim. Bu sefer dedim şöyle hanım hanımcık durayım, ağır durayım, kendimi saydırayım. Aynen bu horoz gibi dedim ötebileyim yani dedim. Şöyle bir öttüreyim, millet bana saygı duysun. Böyle şirin kız tatlı kız ayağına dedim. Ee, işte Tuğçe'cim ama sen işte geç çıksan da olur değil mi? Tuğçe'cim işte bu sana yakışır değil mi falan. Ondan sonra artık daha böyle ağır duracağım, kendimi saydıracağım falan. Böyle sempatik, samimi olmayacağım dedim. Çünkü böyle sempatik ve samimi olmamın zararlarını görmüştüm başka setlerde. Neyse ben aradım işte beni almaya gelecekler falan. Ellerinde prodüksiyon aracı kalmamış. Dediler ki işte uygulayıcı yapımcımız gelip sizi alacak dediler. İşte kısadan yapımcı diyeyim. Yapımcımız gelip sizi alacak falan. Aa dedim işte tamam dedim güzel adamlarla muhatap olacağım falan. Kendimi dedim güzel anlatayım ki adam da dedim hani beni saysın, sevsin, sevdirsin, saydırsın. Dedim hiç dedim bozmuyorum, kalitemi takınacağım falan. Adam geldi böyle eski bir e, Mercedes'le. Böyle eski bir Mercedes de böyle şey, Mercedes'lere meraklıymış, eski arabalara meraklıymış. Böyle bayağı eski, külüstüre yakın bir Mercedes. Böyle Mercedes'in de içinde işte klima yok, bir şey yok. Eski böyle camları elinle açıyorsun falan. Böyle dar da bir araba yani benim için dar, ben kilolu olduğum için. Ortası var böyle arabanın, koltuklar. Ortasında da böyle çok azıcık su kalmış, içmiş işte. Kahvesini içmiş, onu koymuş falan. Biz yola çıktık, sohbet ediyoruz. O sohbet ediyor bilmem ne falan falan. Ya sigara içsem rahatsız olumsuz yok olmam dedim. Otobanda gidiyoruz işte, of, rüzgar esiyor falan. Adam sigarasını içti böyle, sonra böyle indirdi böyle sigaranın başını. Sigaranın başı yok. Yani ateş kısmı yok.
Ay, düşmüş.
Düşmüş. Ondan sonra Allah Allah falan dedi. Attı böyle. Biz böyle konuşmaya devam ediyoruz. İşte ben de şimdi şöyle oturuyorum. İşte şöyle oturuyorum. Böyle oturuyorum. Sonra birdenbire benim apış aram da bir, bir şey ısırıyor apış arama. Dedim ki herhalde dedim pencereler açık ya. Dedim dışarıdan arı girdi galiba dedim. Bacağının arasına girdi. Abi şöyle benim elimi atmam lazım ki hani şuralarıma bakayım. Elimi atamıyorum. Adamın gözü bende yani. Hem arabayı kullanıyor hem bana bakıyor. Ben böyle kaldım ulan dedim bu arıysa şöyle dedim bacağımı kıstırayım dedim şöyle. Arı dedim orada nefessiz kalsın ölsün dedim yani. Ondan sonra ben işte gidiyor falan, ben adam böyle arabayı kurak sürerken bakma falan. Ben hemen böyle sıktırıyorum falan.
Sıktırınca gerçekten acımıyor. Dedim herhalde öldü artık dedim şey falan. Ben böyle ağırlığımı koruyorum, işte Tuğçe Hanım'la falan konuşuyoruz. Evet işte bilmem ne beyefendi, işte şöyle falan bilmem ne derken ben bir rahatladım falan ama bir daha başladı bu sefer ısırmaya. Şimdi ben böyle oynaşıyorum falan böyle işte, işte kıpırdayabildiğim kadar dar alanda kıpırdamaya çalışıyorum falan. Adam dedi iyi misiniz Tuğçe Hanım dedi. İyiyim ya, sıkıntı yok falan dedim, hiç aldırış etmiyorum. Sonra ben böyle döndüm ona doğru, konuşmaya daldık, tamam mı? Konuşuyoruz konuşuyoruz, birdenbire kafamı bir eğdim, şeyimden duman çıkıyor. Ay Emre bir ayağa kalkarsın, yanıyorum dedim, ayağa kalktım. Adamı ne falan böyle kalktım, vuruyorum böyle kendimi, yanıyorum yanıyorum diye. Ay bakıyorum buradan duman çıkıyor, göbeğimden de göremiyorum aşağı, yani ne olduğundan haberim yok. Adam, o adamın gözündeki o hanımefendilik şeyim silindi böyle, adam ne yap ne yapıyorsunuz bilmem dedim, durdun arabayı yani, su bir şey böyle bağırıyorum. Araba eski ya, hani hemen alev alır falan, ben buradan yanmaya başladım, ben bittim. Abi kalkıp şöyle silkeleyemiyorum da kendimi. Dar alan, kendimi geri çekiyorum falan. Neyse adam arabayı durdurdu, indik, şimdi kim bakacak oraya? Ben eğilsem de göremiyorum. Dedim çok özür dilerim, eğilsem dedim bakar mısınız? <laughs> Adam ya düşün, tanıyorlar yani adam. Otobanın kenarında ben böyle kalktım. Tamam Emre. Ben böyle kalktım, tamam Emre. Döndüm böyle, <laughs> dedim ki bak. Bakar mısınız dedim, yanmış. <laughs> Ay adam böyle kızarıyor, bozarıyor, iri yarı bir adam yani. Böyle eğildi, böyle baktı falan. Hadi biraz delik olmuş falan. <laughs> Delinmiş dedi şeyiniz, pantolonunuz falan. Gideriz dedi, pansuman yaparlar falan. Hiç adam hiç gülmedi. Ben tabii moralim sıfır yani, rezil olmuşum, yanmışım. Koltuğa falan baktım yandı mı diye, deri koltuk. Yanmamış. İyi misiniz falan dedi. İyiyim ya dedim, kusura bakmayın lütfen ya Tuğçe Hanım dedi. Ayağa kalkıp yanıyorum deyip şöyle kendinize vurdunuz ya dedi. Ben dedi bittim dedi. Bir başladı gülmeye. Wow, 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 wow. O koskoca adam gülüyor. Sonra gittik set arkamdan bağırıyor. Yanık bir şey ihtiyacın olursa bana haber ver diye. <laughs> Benim ne, ne hanımefendiliğim kaldı ne bir şeyim kaldı ya.
Ee, artık istiyorsan yavaştan kapanış... Ya dur artık.
Kapanışı o zaman. <laughs>
<laughs> Kapanış yapmadan bir, bir takipçilerine bir şeyler söyle.
Bakın benim şu Erkan'ın artık geçmem lazım. Benim daha çok izlenmem lazım. Çok teşekkür ederim. İnşallah gülüp eğlenmişlerdir.
Hadi görüşürüz.
İstersen kapatayım.
Kapat. Ya tamam tamam.